Reuters bir seçim anketi paylaşıyor. Bu ara işte bu P R şirketi falan seçim anketleri acayip revaçta, içeride ve dışarıda. Hikaye şu, buna, bunu ne olur aklınızda tutun. Seçim gecesi bunu göreceksiniz. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde seksen, yüzde seksen dört gösteren anketler, yüzde altmış, yüzde yetmiş gösteren anketler. Reuters bir anket yayınlamış. Reuters haber ajansı. Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın on puan önünde, Erdoğan on puan geride. Fakat Reuters'ın kaynak gösterdiği anket şirketi profilinde de, sahibinin profilinde de açık açık C H P'li olduğu görülen, hatta yazan işte bir firmaya ait. Aksoy Araştırma diye bir firmaya ait. Ben ilk defa duyuyorum. Sebep ne? Sebep şu. Bugünden başladılar. İşte biz yüzde altmışız, yüzde yetmişiz, yüzde sekseniz, Erdoğan'ın yirmi puan önündeyiz, on puan önündeyiz. Reuters yapıyor bunu. Yunanlılar da Katimiri heyecan yapmış. Katimiri de heyecan yapmış. Yunan gazetesi meşhur. Hemen bu haberi almış. Anketlere göre Erdoğan muhalefete karşı on puandan fazla geride diye e, göbek atmaya başlamış. Yunan medyasının Erdoğan geride diye göbek atması ne anlama geliyor yani? Ne anlama geliyor? Bunu anlatmama gerek yok. FETÖ'nün göbek atması, P K K'nın göbek atması, sevinmesi, heyecan yapması ne anlama geliyor? Bunu anlatmama gerek yok. Tamam mı? Uzun uzadıya anlatmayacağım ama mevzu bu. Şimdi şunu planlıyorlar. Muharrem İnce'ye yaptıramadıkları bir şey vardı. Muharrem İnce seçimi kaybetti. Arada da dünya kadar e, fark vardı. Dünya kadar. Muharrem İnce'den beklediler. Çık sokağa dağıt ortalığı. Hile yapıldı de bir şey yap. Yakıp yıkalım ortalığı. İç savaş çıkaralım. Muharrem İnce bu tezgaha düşmedi. Adam kazandı dedi. Bunlar yıkıldı. Zaten kaybetmişlerdi. Bir de hakikat duyunca daha beter yıkıldılar. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir potansiyeli var. Geçmişte çok gördük. Böyle bir şey deneyebilir. Ha, denerse millet burada. O ayrı mevzu. Biz kazanmıştık. İşte trafoya kedi girdi. Bilmem ne oldu. Elektrikler kesildi. Ee, ölüler oy kullandı. Diriler beş defa kullandı falan diyecekler. Yok zarfın mührü vardı. Yok yoktu falan gibi manipülatif. Çünkü, çünkü dışarısı öyle istiyor. Reuters'ın, Yunan gazetelerinin, Avrupa'da başka gazetelerin okurlarına aktardığı şu. Altı lider bir araya geldi. Bak bunlar dışarıyı daha çok etkilemek için yapılıyor. İşte Erdoğan on puan geride, yirmi puan geride, Kılıçdaroğlu kesin kazandığı görülüyor. Seçim bitti, kaybetti Kılıçdaroğlu. Dönecekler. Bu sefer Türkiye'deki seçimlere hile karıştırıldığı bilmem ne vesaire falan. Demokratik seçimler, işte Erdoğan'ın bir kez daha kazanmasının ardından Erdoğan iktidarına meşruiyet tartışması açacaklar. Bunu geçmişte de yaptılar. Oradan bir halt olmaz. Yeter ki bu millet sımsıkı Erdoğan'ın arkasında dursun. Sımsıkı. Ben bir propaganda yapmıyorum. Şimdi bu muhalifler yine çemkirecek. Bu işte bu, bu ve daha fazlasını göreceksiniz. Bir bir pro, propaganda yapmıyoruz. Ben Yılmaz Özdil gibi, Fatih Altaylı gibi, öbürü gibi, Beriki gibi, Özlem Gürses gibi, diğerleri gibi ne kadar Benden kimse, ben AK Partili bir gazeteciyim falan duymadı, duyamaz. AK Parti üyesi falan değilim. Ben ülkemi seviyorum. Zıplayacaklar ama hakikat şu. Erdoğan demek Türkiye demek. Niyesini de her fırsatta anlatıyorum. Yani P K K terör örgütünün yenilsin, kaybetsin diye aşerdiği Erdoğan'ın kaybetmesini ister miyim ben bu ülkenin bir vatandaşı olarak? İşte Erdoğan'ın kaybetmesi Türkiye'nin kaybetmesidir. Çünkü bir terör örgütü Erdoğan'ın kaybetmesini istiyor. Pensilvanya öbür terör örgütü FETÖ. Erdoğan'ın kaybetmesini istiyor. İşte Erdoğan Türkiye'dir. Yunan medyası Erdoğan'ın kaybetmesini istiyor. Erdoğan Türkiye'dir. Amerikalılar, Avrupalılar, derin Avrupalılar Erdoğan'ın kaybetmesini istiyor. O yüzden Erdoğan Türkiye'dir. İsveç Erdoğan'ın kaybetmesini istiyor. Kaybetsin, kendisi de P K K ile Türkiye'nin istediği o şartları araya, yani terörle araya mesafe koyma şartı, teröristleri iade etme şartından, onun neticelerinden sıyrılsın istiyor. Terör örgütlerine desteği devam ettirmek istiyor. Erdoğan Türkiye'dir işte. Bunu söylediği zaman zıplıyor. Ben Türkiye'nin tarafındayım. Türkiye'nin safındayım. Türkiye'yi savunuyorum. Bu memleketi, bu vatanı savunuyorum. Tabii ki it kopuk saldıracak. Bu hep böyle oldu. Ha, hamama giren terler. Bu bugün ilk kez değil. Evet. Şimdi gelelim. Ha bu, bu arada bir biraz gülelim ya. Bu Memleket Partisi il ve ilçe yöneticileri bir dans uydurdu. İnce dansı diye. Çok ince dans. Görelim mi arkadaşlar onu? Var mı elinizde? Tamam, sessiz görelim. Müzik var. Müziği duymayalım. Sessiz görelim. Tamam. Şimdi bir şey gibi yayıldı. Sağda solda orada burada falan o il teşkilatı, o ilçe teşkilatı, koca koca adamlar çıkıp dans ediyorlar böyle bir müzik şeyinde, onu paylaşıyorlar. Partinin ciddiyeti falan kalmıyor. Yani ne yaptıkları da belli değil adamlar. Bir, bir, hemen bir müzik açıp hoplayıp zıplıyorlar falan. Neyse ki Genel Merkez Muharrem İnce bu işe tepki koymuş ve yasaklamış. <laughs> Memleket Partisi'nde dans yasak artık. Sadece gençler dans edebilirmiş. Neyse ya, herkes gördü o görüntüleri, uğraşmayın boşu boşuna. Geldi mi? Ha. Baksana şu, şu insanlara. Kerli ferli insanlar çıkmışlar.
Yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış günü de kurumu zaten.
Sesi, sesi kapat istersen ki şey kesmesin. Ee, telif yemeyelim oradan. Ha, ne bu?
Sessiz daha komik oldu.
Sessiz daha komik oluyor. Amca güzel.
Zaten onu yasaklamışlar bir.
O amcayı yasaklasınlar. Bak en çok o sırıtıyor orada. Amca bir de kaytarıyor. Sadece şöyle yapıyor. Öyle olmaz amca. At biraz be göbecik. Hey Allah'ım yarabbim. Muharrem İnce'ye taarruz başlattılar. Öyle böyle değil. Hakaret, işte senin yüzünden kaybedilir, şu olur, bu olur falan diye. Bugün Ahmet Hakan yazmış. Önce hakaret et, ondan sonra perişan et, sonra da e, masaya al, e, övgüye boğ. Aynı şeyi Meral Akşener'e yaptılar. Ama İYİ Partilerde çok son derece ciddi rahatsızlıklar var ve kazan kaldırdılar. Kazan kaldırdılar. Şimdi İYİ Parti'de bazı isimlerin istifa edebileceğini ben günler öncesinden konuştum. Sizlerle paylaştım. O, o isimlerle görüşmelerim de var. İYİ Partililer son derece mutsuzlar. Düşünsenize, İYİ Parti o masanın önemli aktörlerinden biriydi. Eleştiriyoruz, ayrı mesele. Çok da eleştirdim, eleştirmeye de devam ederim. Ama Saadet Partisi sıfır nokta otuz, yani yüzde birin üçte biri kadar diyelim hadi. Yani yüzde birin üçte biri kadar oy alacak Saadet Partisi'nin pozisyonu bile İYİ Parti'den daha etkili. Davutoğlu'nun pozisyonu bile İYİ Parti'den daha etkili. Hatta geçtim bunları. Pozisyonu bile olmayan Gültekin Uysal'ın durumu İYİ Parti'den daha iyi. İşte bu İYİ Parti içerisinde son derece ciddi rahatsızlıklar meydana getirdi. Bir takım il ilçe teşkilatlarından istifaları, bir takım bazı belediye başkanlarının istifasını önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Bazı deve dişi gibi isimlerin istifalarını önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Ve yine bir grup var. O grubun bir ultimatonu var. Onu da paylaşacağım. İYİ Parti'de kimler istifaya hazırlanıyor? Şimdi H D P ile açıktan bakanlık pazarlığına girişilmesi en büyük krizlerden biri İYİ Parti'de. Ama yani açıktan girilse de girilmese de, ki bugünkü manşetimizde kimler istifaya hazırlanıyor? Bu bir geniş kapsamlı bir açıklama gelecek önümüzdeki günlerde. Hem de üst düzey isimler tarafından böyle bir açıklama gelecek. Onların tepkisi olacak. Diyorlar ki Akşener masada hakarete uğramıştır. Doğru, masada da uğradı. Masadan kalktıktan sonra da uğradı. Hem de öyle böyle değil, çok ağır hakaretlere uğradı. Ortak akıl, ortak istişare yok sayılmıştır. Evet, sayıldı. Umurlarında bile değil. Altı partinin değil, beş partinin dediği oldu. Genel başkanın hukukunun olduğu yerdeyiz. Ama genel başkan kendi hukukunun olduğu yerde değil. Karar alma süreci sağlıklı yürütülememiştir. Evet, yürütülemedi. Ahlaki üstünlüğü korumak zorunda olan muhalefet yıpranmıştır. Evet, yıprandı. Bu kararların hiçbir faydası yoktur. H D P ve C H P'ye daha önceki tavrımız neyse yine aynı noktadayız. Parti aidiyetiyle değil, devlet ve millet aidiyetiyle konuşacağız. Parti aidiyetiyle değil, devlet ve millet aidiyetiyle konuşacağız. İşte bu Meral Akşener içeride. Şimdi İYİ Parti'de şöyle bir durum var. Bir İYİ Parti'nin hani tüzüğüne, o söylemine uygun isimleri var. Koray Aydın, Yavuz Ağıralioğlu ve daha ona benzer birçok isim. Bir de C H P'nin Truva atları var. İYİ Parti içerisinde üst düzey.
Tamam, burada İYİ Parti'nin rozeti var. Kimliği İYİ Partili ama içi Kılıçdaroğlu'nun adamı, ajanı, Truva atı. Şimdi bu isimlerle dirsek temasında, daha doğrusu teşviki mesaisi daha çok Meral Akşener'in. Öbürleri de bunun farkında ve içeride bir kavga var. Akşener partiden dağılmaları engellemek için duygusal moda girmiş. Onu da söyleyeyim. Ama işte şu cümle önemli. Diyor ki parti aidiyetiyle değil, devlet ve millet aidiyetiyle konuşacağız. İşte bu da onların silahı. Yani partiden daha önemlidir devletimiz, milletimiz diyorlar. Ve bu süreçte eli kulağında önümüzdeki günlerde İYİ Parti'de sıkıntılı bir sürece girecek. Sadece İYİ Parti değil, onu da söyleyelim. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'nden de ciddi anlamda rahatsızlık duyan isimler var. O işler o kadar kolay olmuyor. Bunu da söyleyelim.